Herkese merhaba. Farming Simulator için eSpor Ligi duyuruldu. Daha önceden Logitech Gaming'de bir işbirliği açıklanmıştı. Orada belirtilmişti bir lig geliyor diye, Şampiyonu Ligi. Daha önce zaten yine yapıyorlardı Farming Simulator Şampiyonası ama burada yaptıkları şey biraz işte kendi FarmCon etkinliklerinde ve Gamescom'da etkinlikti. Sıradan bir etkinlikti. Çok büyük ödüller yoktu. Orada amaç şuydu, yani genel olarak şu anki eSpor amacı Farming Simulator'da bir tarlada, özel hazırlanmış bir haritada bulunan bir tarlada, bir alan içerisinde orada samanları balya makinesiyle balyaya dönüştürüp ardından ön yükleyicili traktörler ya da teleskopik araçlarla düz yatak bir romorka elle, yani ön yükleyiciyle birlikte yüklemekti. Bunu multiplayer sunucusuna yapamıyorsunuz. Bunu işte dedicated sunucular olmuyor. Yerel ağ bağlantısının olduğu bir aynı ortamda çalışan bilgisayarlarda kurabiliyordunuz. Bunun harita modu yine Farming Simulator 17'de var. Şu an Farming Simulator 19 için gelmedi. Hatta videosu falan da yayınlanmadı. Şimdi bunlar buradaki geri bildirimlere dikkate almışlar. Hani güzeldi de bu olay, sevilmişti, iyiydi. Çünkü bir rekabetçi bir ortam sunuyor size. Farming Simulator diyebilirsiniz, tarım simülasyonu diyebilirsiniz ama hani sonuçta burada da bir iş yapılıyor sonuçta, değil mi? Bir sürü şey var, bir ortam var orada, bir modlar var, oyun modları falan var. Bunu bu sezon, yani bu yazın başında başlayacak olan turnuvalarda birinci sezonun başlangıcı olacak bu. Büyütüyorlar. Farming Simulator League diye bir şey duyuruldu. Logosu falan var, sponsorları var. Şimdi buradaki proje yapan Focus on Interactive falan değil yayıncısı. Bu tamamen Giants Software'ın yaptığı, geliştirici stüdyonun yaptığı bir olay. Bununla çok uğraşmışlar. Yani şimdi diyeceksin onca şey varken eksik olan bununla uğraşmaları biraz tabii garip gelebilir ama bir espor sonuçta bir fulla var, devam ediyor. Farming Simulator'ın da böyle bir potansiyeli varken, bu yaptıkları daha önceki çalışmalar beğenilmişken bunu değerlendirmek istemeleri gayet normal. Logitech Gaming'de bir işbirliğine gittiler. Burada muhtemelen bütün turnuvalarda vesaire Logitech Gaming'in ekipmanı işte klavye, fare, kulaklık, ondan sonra artık ne varsa direksiyon seti var tabi de. Buraya değinelim biraz parantez içerisinde. Direksiyon setleri, sponsorluk güzel, işbirliğine başlamışlar da yani problemli yani. Feedback ayarları sıkıntılı, kontroller vesaire hala tırt yani. Bunlar düzelmeden Logitech sponsor olmuş, bilmem Thrustmaster sponsor olmuş, bilmem şu markaya anlaşılmış, bir önemi yok aslında normal bir oyuncu için. Ama neyse, bunu burada söyleyeyim istedim. Nitrado sponsor, Intel sponsor ve Noble Chairs diye bir koltuk markası sponsor. Bunlar zaten ufaktan bu etkinliklerde yer alıyorlardı. Daha önceki etkinliklerin ödüllerinde işte grafik kartı, drone, 3D yazıcı, şapkalar, tişörtler, o markanın o yıl hangi marka sponsorsa Horsch veya New Holland, o fabrikaları ziyareti, tesisi falan, tesisleri geziyorlardı. Böyle bir şey oluyordu. Tabii Bunun bir yan etkisi var biliyorsunuz. Modlama yarışması var Farming Simulator'da yıllardır yapılan. Bu yıl yine yapılacak. Başlayacak başvurular. Tabi bununla eş zamanlı olarak ilerleyecek. Daha da böyle daha fazla kişiye ulaşmak demek bu. Bir de şöyle bir durum var. Farming Simulator 19 çıktığında ilk 10 günde işte 1 milyondan fazla kopya satmayı başarmıştı. Konsollar, PC vesaire. Böyle bir olay var. Şimdi sırasıyla başlayalım. Şimdi Avrupa genelinde böyle bir turnuva olacak. Bu balya dizme yükleme yarışmasının olduğu oyun moduyla beraber. Burada Gamescom var tabi biliyorsunuz. Paris Game Week var. Bir de başka artık nerede etkinlik varsa mesela Polonya'da olabilir. Katılmışlardı yine. Oralarda bu fuarlarda böyle etkinlik yerlerinde mesela şey de var. Tarım fuarları falan da orada da olabiliyor. Buralarda toplamda 10 tane turnuva olacak. Ya bu turnuvalarda zaten yine insanlar, katılan takımlar 3 kişilik bir takım oluyor herkes. 3'e 3 oynuyorsunuz. En kısa sürede yapmayı başaran, balyaları yüklemeyi başaran kazanıyor tabi. Orada zaten oyun modunda yukarıda yazıyor her şeyi nasıl yaptığınız süresini, kaç tane balya yüklediğiniz falan onları yazıyor. Bu harita modunun bir olayı ve bu tabi bir süre sonra demek ki Farming Simulator 19 içine gelecek. Onu göreceğiz. Şimdi bu yazın başlangıcıyla bu olaylar başlıyor. 100.000 euroluk bir ödül havuzu olacakmış. Gayet yüksek. Yani böyle bir oyun için. Şimdi genelde oyunlar malum espor olayındaki hep aynı terane döner. Şimdi burada Farming Simulator'ın böyle bir girmesi, ligi duyurması falan böyle şaşkınlıkla karşılandı. Bütün o yabancı basına falan böyle her yerde şaşkınlık var. Yazıyorlar, abartıyorlar. Garip çünkü bayağı ilginç bir olay. Bunu diyebilirsiniz şimdi ETS 2'ye de gelsin. Ya olabilir, orada zaten vardı Scania Truck Driving Simulator'dan itibaren yapılan bir kamyon yarışmasının konu almıştı onlar. Vardı ama tabii ETS 2'de bunu ilerletmeleri için yine bir şey yapılabilir. Onlara kalmış yani. İkinci sezonun sonunda işte bu amaçları bunlar 250 bin euroluk bir ödül havuzu yaratmak. Tabii ilgi görecektir çünkü traktör markaları, tarım makineleri markaları yarışmışlar. Yani yer almak için bu sponsorlukta. Ancak bunlar istememiş çünkü ya onların talebi şudur. New Holland istiyorsun, sadece New Holland markası olsun oyunda, değil mi? Bu yüzden hani çıkar çatışması yaşanacağı için uzak tutmuşlar. Normal e-sporda hangi firmalar sponsor oluyorsa işte Logitech gibi ya da işte Intel gibi bunları almışlar. Yani ilgi de var çünkü şöyle diyorlar, eşsiz bir özellik bu. Eşsiz bir e-spor turnuvası olacak. İlk defa böyle bir şey daha genele yayılacak. Nasıl yayılacak? Turnuvada tabii ki de oradaki takımlar yarışacak da şöyle bir şey var. Bu oyun modu paylaşılacak bize. 3'e 3 rekabetçi bir mod gelecek Farming Simulator 19 için. Bunun için daha yeni bir bilgi yok, böyle ayrıntılı açıklamalar. Hatta başvuru şeyleri falan da yok. Takım nasıl kurulacak, nasıl olacak, nasıl ilerleyecek bunları bilmiyoruz henüz. Paylaşıldığında tabii siz de ona göre değerlendirirsiniz. Sonunda zaten videonu söylerim. Ondan sonra oyun modu, şimdi burada bir sıkıntı var yine söyleyelim.
Yani ön yükleyicili sistem multiplayer sunucusunda sıkıntılı çalışıyor. Yani bu çevrim içi, yani multiplayer sunucuna girip de turnuvalara katılabilecekmişiz. Çünkü başka türlü olmaz. Yani bizim bir derece, bir skor listesi oluyor ya, leaderboardlar. Orada olmamız gerekiyor takımımızla beraber ki öyle büyüyerek, işte gelişerek turnuvalara gidebilelim, değil mi? Bunun herhalde çözülmesi gerekiyor biliyorsunuz. Yani çözülmüştür belki de. Çünkü Nitro da var burada. Herhalde bir özel sunucular falan yapılacak. Oyundaki teknik sorun, yani bu ön yükleyicinin multiplayer sunucusuna böyle gecikmeli olarak kalkması, parçaları oluyor ya, ön yükleyicinin ön ekipmanıyla işte kolunun falan böyle gecikmeli olması, balyaları yüklerken bir sıkıntı yaşanması falan olabiliyor. Buna sinir ediyor bu olaylar. Bunlar çözülmüştür umarım. Çözülmez çünkü olmaz başka türlü. Zaten oyun modu olarak hani çok sınırlı bir ortam. Hani böyle oyunu kastıracak, oyunu daha yoracak şeyler yok. Videoyu zaten görüyorsunuz ekranda. Daha önceden yapılan şeyler bunlar. Yani yabancı değiliz bu olaya. Şimdi herkese yayılacak. Oyun tabi güncellemeler gelecek, gelişmeye devam edecek. Yani bu şampiyona, bu lig, eSpor ligi, bu olay ayrı. Ama uğraşıyorlarmış. Tabi bizim için önemli olan Farming Simulator 19'un eksiklerinin tamamlanması, yeni güncellemelerin gelmesi, yeni özelliklerin eklenmesi olacak, sorunların giderilmesi. Yakında bununla ilgili işte bu oyun modu ile ilgili bir şeyler açıklanır. Şimdi sadece balya yükleme yarışması mı olacak? Şu an için öyle görünüyor ancak daha duyurulmadı diğer oyun modları ya da bir farklı bir şey duyurulmadı. Ama rekabetçi olarak hani bir şeyi böyle yapabileceğiniz tek aslında iş oyunda bu tarım simülasyondaki bu işler var, bir sürü iş var. Bu gibi görünüyor ama farklı şeyler yaratılabilir. Göreceğiz bunu, yani bunu yakında öğreniriz. Bilgiler paylaşılır. Bizim şimdi niyetimiz var mı ya da sizin niyetiniz var mı? Benim niyetim vardı. Bu Farming Simulator 17'de bu harita modu çıktığında yapalım dedim ama multiplayer sunucusunda çalıştıramadık. Olmadığı için olmadı. Siz de belki istemişsinizdir. Olmadı çünkü o sistem olmuyor. Ama şimdi bu multiplayer'da da yapabileceğiniz için olayı, yani sunucuda ya da ayrı bir şeyde kastediyorum. Normal zaten multiplayer oynuyorsunuz bu oyunda. Bu yarışmaya multiplayer olarak katılacaksınız da her yerden, yani birisi Ankara'dan birisi İstanbul'dan belli bir sunucuda oynayabilmek için söylüyorum. O zaman işte bunu bir öğrenelim. Ona göre zaten herhalde bir şeyler halledilmiştir. Bizim bir niyetimiz var yani Emre Batu'yla zaten OraletBirlik eSpor diye bir yani şey yani işte bir uydurmasyon bir takım var da genelde Rocket League'de falan oynuyoruz da. Burada yapmak isteriz ya. Güzel olur yani. Benim FS 17'de işte bu daha önce çözülseydi ufak böyle Türkiye'de geçen böyle bir işte forumdan topladığımız insanlarla bir yarışma yapabildik. Hatta şey var, niyetim vardı FS 19 çıktığında Fensbury'nin haritasında bir futbol sahası var. Tabi basketbol sahası da var da.
Futbol sahasında şey yapmak istemiştim. Hatta size onu oyunda göstereyim de Amerikan haritasındayım şu an. Şöyle bir şeye geçelim. Oyuna geçelim. Şu an burada tabii şeyler var. At yarışması olur mu bilmiyorum. Atlara binme yarışması falan yarışı olur mu? Bunu olabilir, yapılabilir yani. Ama atların simülasyonu çok iyi değil. Fizikte çok iyi değil. Kastettiğim konu bak şu. Yani bu olay şimdi Farming Simulator'da şu olay bak şu ön taraf var ya mesela şu an. Şu multiplayer sunucusuna çok gecikmeli geliyor mesela. Bu şu an odun yükleme şeyi. Çünkü yarın akşamki canlı yayında oduna gireceğiz. Video çekmeyeyim, yayında yapayım yoksa gecikiyor. Allah, neyi aldık? Yanlış aldık ya. Tabii ön yükleyicili şeyle yapacaksınız onu. Ya şu balyaları zaten biliyorsunuz nasıl olduğunu. Alıyorsunuz. Bu yeni bir mod. Mod galerisinde var zaten. Buraya yükleyeceksiniz özetle. Hızlı hızlı. En kısa sürede yapan kazanacak. Allah devirdik. İşte böyle manyaklar da olabilir. İlk tanıtım videosu çok güzeldi. Onun birisi seslendirmiş YouTube videosu. Böyle Team Chaos'la bir şey vardı böyle yarışıyorlar. Çok güzel seslendirmişti onu. Abi girsen tutsana şunu ya. Bunun da modu da böyle seçenekli yani böyle uzatması falan ayrı olarak takıyorsunuz. Bir tane daha almaz bu. Arkada ağırlık lazım. Yani bu şekilde oynuyorsunuz zaten. Onu biliyorsunuz. Buraya yükleyeceksiniz. Hop. Tabi bu yeni fizikler işte biraz da ağırlık şeyi etkili. More Realistic'te zaten böyle devrilebiliyordunuz. Burada da artık mümkün oluyor tabii. Çünkü araca göre olması lazım sistemin. Benim niyetim şuydu ya. Onu göstereceğim ya. Durun ya. Tamam, göstereceğim onu. Şimdi Farming Simulator'da Fence haritasında böyle bir alan geldi. Benim niyetim burada. Yuvarlak balyalar var ya. Şimdi tabii onun modunu yapabilir. Stop modu yapabilir mesela. Bu karelerde oynatmak ya. Denedim hatta. Ne alacaksınız biliyor musunuz? Şunu alacaksınız. Şu nokta dönüşlü yükleyiciler var ya. Şu. Hızlı olan tabii çalışma saati olarak bu daha iyi. Paletliyle olmaz. Ya alacaksın bunu, döndüreceksin, vura vura böyle ite ite onları kaleye atıyorsun. Bir tane de kalede duracaktı. Birisi de sağda olacaktı falan. Ya da 3 kişilik de oynanabilir. 3'e 3 şeklinde olabilirdi. Belki böyle bir şey de düşünüyorlardır. Ya olabilir çünkü daha önce böyle çeşitli reklam filmi ya tanıtım filmi ya PR çalışmaları yapılıyor ya. İşte inşaat makineyle falan böyle futbol oynatma ya da arabalarla futbol oynatma gibi şeyler olabiliyordu. Tabi burada da her şey mümkün, yapılabilir. Sonuçta bir mod olarak gelmiyor. Bu geliştirici yapacak bunu. Güzel olur. Yani bu e-spor olayı biraz garip olabilir ama artık simülasyon oyunları zaten var e-sporda. F1 özellikle zaten artık yerleşmiş bir durumda e-spor anlamında.
Yani F1 eSpor zaten resmi olarak yapılıyor artık. Bir de tabii amatör ya da işte profesyonel ligler de var. Kullanıcıların yaptığı, toplulukların yaptığı yarış simülasyonundaki bütün şeyler. O var. Tabii bunun dışında simülasyon olarak, yani aksiyon demeyeyim de taktiksel savaş simülasyonundaki ligler de var. Bunları kimisi geliştirici destekli, yayıncı firma destekli oluyor. Kimisi topluluğun desteğiyle oluyor filan. Tabii Squad Türkiye Ligi var mesela. Türkiye'de yapılan. Olabiliyor, güzel olur. Başka oyunlara gelir mi? Ya espor şimdi kimisi sevmeyebilir mesela. Ama şu var. İlgi önemli. Yani o siz oyunları sevmiyorsunuz. Doğal olarak o esporu da sevmiyorsunuzdur. Ama şimdi böyle oyunlar ya da bambaşka oyunlar böyle yaygınlaştıkça espor anlamında tabii bu olay daha çok sevilecektir insanlar tarafından. Şimdi tabii hepinizin dikkatini çekmişti bu Farming Simulator Ligi. Başka bir oyuna da ileride geldiğinde aynı şekilde olacaktır. Ya da bu Tycoon oyunlardaki mücadeleci bir yani ortam var. Multiplayer destekli oyunlar da var. Strateji Tycoon türünü karıştırırsak olabiliyor ama dediğim gibi birisinin teşvik etmesi, birisinin el atması lazım, ilerletmesi, desteklemesi lazım onu olması için. Güzel şeyler olacak ya. Çünkü rekabetçi bir ortam oyunu daha iyi oynatıyor, daha çok çalışıyorsunuz, daha keyif alıyorsunuz. Eğlenceli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın akşam, yani cuma akşamı yayın olacak Farming Simulator 19'da. Pazar akşamı zaten haftalık ETS2 yayını var. Hoşçakalın. Video açıklamasında bu haber var. Yeni haberler çıktığında zaten yine öğreneceksiniz. Aktarırız burada. Yeni bir yani video çekeceğimiz bir şey de olursa, hani bu başvurular gibi şeyler açıklanırsa onun için bir video çekeriz ama yani bir şey yapalım yani, böyle Türkler de yer alsın hani. Olabilir yani herkes yani sadece işte oyuncular değil, bir şeyler olsun. Çünkü Farming Simulator tabii Farming Simulator şimdi bunlarla uğraşırken diğer simülasyonlar, başka oyunlarla uğraşabilirler. Yani kendi simülasyonunu geliştirmek için çalışabilirler. Hatta bugün bir şey okudum. Bu Playway'in borsaya bildirdiği mesajlarda birisi ya Freemind diye bir stüdyo kurmuşlar tekrar Krakow'da. Orada o stüdyo mesela, şimdi eSpor Ligi'ni konuşuyoruz Farming Simulator'da. Onun için video çekiyoruz. Sonunda ne konuşuyoruz? Bak işe bak. Dün de otobüs simülasyon videosunda öyle oldu. Euro Coach Simulator'da. Çiftçinin Hayatı diye bir çiftçilik simülasyonu geliyor. Geliştireceklermiş. Bir de Russian Roads diye işte Rus yolları diye bir oyun yapacaklarmış. O muhtemelen kamyon simülatörü olacak da Spintires tarzı ama diğeri Tycoon'da olabilir ama Tycoon var zaten Farm Manager. Ama başka bir çiftçilik simülasyonu da geliştiriyordu. Başka bir stüdyo yapıyordu. Ne olacak o bilmiyoruz Playway tarafında. Çiftçinin Hayatı hani Lehçe yazılmış da orada o mesela bir dergi, bir sitesi falan da var. Haberler veriyor tarımla ilgili Polonya'daki. Onun bir oyunu mu olacak yani, ama anlaşmalı bir şey mi yapılacak yoksa yani alakasız bir şekilde mi olacak? Göreceğiz. Aktarırız zaten size de. Yani bir duyurusu geldiğinde videosu falan haberi paylaştığında görürsünüz. Uzatmayalım fazla. Hoşça kalın.